Efendim merhaba. Bugün Türkiye Gazetesi'nde, gazete tenekesi diyelim, bir profesörün, sözüm ona profesör, yani AKP dönemi profesör. Bir gün AKP gidince bu profesörlerin hepsinin nasıl profesör olduğu ortaya çıkacak tabii. Bir iddiası var, Atatürk İngiliz ajanıydı diye. Şimdi <clears throat> İngilizlerle Atatürk'ün şöyle bir bağı var. Efendim Atatürk bütün o Kurtuluş Savaşı başlangıcı ve hükümeti kurduktan sonra Ankara yıllarında İngilizler tarafından en az 10 kez suikast girişiminde bulunuldu. İşte bunlardan bir tanesi Mustafa Sagir'dir. Yani Mustafa Sagir'i işte Hintli Müslümanların temsilcisi olarak getirdiler. İngiliz ajanıdır kendisi. Sonra yakalandı tabii. Suçunu mahkemede kabul etti ve idam edildi. Bununla birlikte yine bu meşhur işgalci subay Bennett. Bu Bennett tabii Atatürk'ü ben yolladım Samsun'a diyen bir herif. Ama adamın görevi zaten Atatürk'ü itibarsızlaştırmak. Bunun için Atatürk'ü öldürmek için tim kuruyor. Yaklaşık 20 kişilik bir tim yolluyor. Yine İstanbul'da Komiser Tahsin yine 15-20 kişilik hoca kıyafetleri giydirdiği insanları nerelerde? Samsun'da, Erzincan'da, Erzurum'da, Ankara'da defalarca kez suikast girişiminde bulunuyorlar. Öldürmeye çalışıyorlar. Daha mücadelenin ilk günlerinden itibaren, ilk aylarında da demeyelim, ilk günlerinden itibaren, daha Bandırma gemisini batırmaya çalışmalarıyla birlikte öyle bir süreç düşünün. İlginç bir bilgi mesela İngilizlerin meşhur bir ajanı var, Dunderdale. Yazar Fleming bunun hayatını yazdı. Ve 007 James Bond oldu bu. Şimdi bir iki kişinin daha hayatından esinlendiği söylenir ajan olarak ama en önemli kişi Dunderdale'dir. Çünkü boks şampiyonudur, yakışıklı, çok iyi giyimli bir adamdır, güzel kadın avcısıdır ve hızlı arabalara, süratli arabalara çok meraklıdır. Tamamen 007 James Bond'un tipi budur. Fleming'in dostudur. Fleming de MI6'in arşivlerine girerek roman yazmış tek adam. Yani İngiliz devletinin izin verdiği tek kişi. Ve bunun dostu. Ve bizzat kendisi yine bir röportajında anlatıyor. Dunderdale'in kendisi anlatıyor. Benim görevim Balkanlarda ve İstanbul'da Mustafa Kemal'i takip etmekti. Ne yaptığını anlamaya çalışmaktı. Ve yine onların tabii ajanlık faaliyetleri devam ediyor. İşte bazı şeyleri engellemeye çalışıyorlar. Ruslarla olan ilişkileri engellemeye çalışıyorlar vesaire vesaire vesaire.
Adamların, İngilizlerin hayatı Mustafa Kemal'i engellemeye çalışmakla geçmiş. Şimdi peki Mustafa Kemal ajanlık yaptı mı? Mustafa Kemal Osmanlı adına Balkanlarda ve Almanya'da ajanlık yapmış. Mesela Balkanlarda görev yaptığı yıllarda düşman mevzilerinin nerelerde olduğunu, topçu bataryalarının nerelerde olduğunu, askerlerin, cephaneliklerin nerelerde olduğunu raporlar halinde Osmanlı Devleti'ne yollamış. İşte sarışın mavi gözlü olduğu için, çok fazla dil bildiği için onun bu durumundan faydalanmış. Oralarda görev yaptırılmış. Almanya'da görev yaparken Almanların savaş stratejileriyle ilgili belgeleri, yazılmış kitapları Türkçe'ye çevirmiş, buraya yollamış. İşte ajanlık bu. Osmanlı adına yapmış. İngilizler adına değil yani. İngilizler öldürmeye çalışmış. Bununla birlikte 1911 yılında İtalyanlar Libya'yı işgal etmek istedikleri zaman bir avuç Türk subay bunu yediremiyorlar kendilerine. Ve hükümete gidiyorlar, diyorlar ki biz bunu yediremiyoruz. Bir şekilde buradan Libya'ya, Trablusgarp'a geçip burada bir mücadele vermek istiyoruz. Gerekirse de bu uğurda ölmek istiyoruz. Tabii hükümet zor durumda, bunu kabul etmiyor. Yani böyle bir şeyi biz kabul edemeyiz diyorlar. En azından kabul ettiğimizi belirtemeyiz. Siz gidebilirsiniz, size de dur diyemeyiz. Ama yakalanırsanız herhangi bir olumsuzluk durumunda bizden habersiz gittiğinizi söyleyip sizi asi ilan edeceğiz. Şimdi işte bakın tam ajan hikayesi işte. Hani 3 saniye sonra bu mesaj kendini imha edecek. Yakalanırsan bizden değilsin. Değil mi? Ve gidiyorlar. Atatürk'ün kod adı gazeteci Şefik. Yani daha doğrusu kod adı demeyelim de gazeteci Şefik kimliğiyle gidiyor. Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'ndaki kod adı da Nuh'tur. Bunu da söyleyeyim bu arada. Tabii Enver Paşa da gidiyor. Yani Enver Paşa da bildiğim kadarıyla halı tüccarı olarak gidiyor. Diğerleri kuyumcu, Kuşçu Eşref de gidiyor. Hepsinin başka ismi var. Başka kimlikleri var. Başka kimliklerle önce Mısır'a gidiyorlar. Mısır'dan çölü geçiyorlar atlarla, İngilizlerle karşılaşıyorlar. Bir sürü hikayesi var onun. Velhasıl kelam. Sonra bu bir avuç Osmanlı subayı Orada yerel aşiretleri de ayaklandırarak yaklaşık 3000 kişilik bir kuvvet oluşturuyorlar. Bu 3000 kişilik kuvvet o dönemin en büyük donanması olan İtalyan donanmasını, yaklaşık 100 bin kişilik donanmayı Libya'ya sokmuyorlar. Aylarca sokmuyorlar. Ve bütün dünya gazetecileri artık olayın üzerine eğilmeye başlıyor. Büyük olay oluyor dünyada. İtalya'da gösteriler oluyor, olaylar çıkıyor. Dünyanın en büyük donanması rezil oldu diye bütün dünyada konuşmalar yapılıyor. Gazeteciler, Fransızlar, İngilizler dalga geçiyorlar. Şimdi tabii bir sahil var Trablusgarp'ta. Hemen arkasında da dağlar var, birkaç kilometre. Topların menzili var. O menzillerin içerisinde ancak İtalyan askerleri barınabiliyor. Top menzilinde. Öbür tarafa geçemiyorlar. Yani birkaç kilometrelik bir alana 100 bin kişi sıkışıp kalıyor. Geçemiyorlar içeriye. Öyle ustaca manevralar yapıyor ki bizimkiler. İşte geceleri ani baskınlar mevzilere, vurkaç taktiği. Konvoyları basıyorlar. Nöbetçi kulelerini basıyorlar. Nöbete giden askerlere baskın veriyorlar. Ve yaklaşık bir sene 100 bin kişilik İtalyan donanmasını rezil rüsva ediyorlar. İtalyanlar Osmanlı hükümetine o zaman baskı yapıyor, işte bunu sizin subaylarınız vesaire diye, onlar kabul etmiyorlar. Bizim değil, bizim haberimiz yok filan diyorlar. Ama tabii bir yandan da Osmanlı subayının ve Osmanlı ordusunda onurunu kurtarmış oluyorlar. Gururunu okşamış oluyorlar. Şimdi efendim, işte durum budur. Yani neden bu adamlar bunu yazıyor? Çünkü hala Bennett'le çalışıyor bunlar. Yani o Atatürk'ü ben yolladım diyen, Atatürk'ün itibarını yok etmek görevi olan, aynı zamanda da suikast filmleri kullanan o Bennett'in adamları hala bunlar. Yani o aynı ruhla devam ediyorlar. Dedelerinin, yani o İngiliz ajanlarıyla çalışan dedelerinin devamı bunlar. Aynı şeyi devam ettiriyorlar. Diyorlar ki Atatürk nasıl yok, kendini savunamaz. Biz varız. Biz varız. Bunlar hükümete yakın gazeteciler olarak kendilerini adlandırıyorlar. Hükümete falan yakın değiller. Bakın ben size onu da söyleyeyim. Bunlar İngilizlere yakınlar. Bunlar CIA'ye yakınlar. İngilizler CIA bunlara hükümetin yanında durun dedi. Bunlar duruyorlar. Nasıl bir zamanlar FETÖ'ye demişlerdi durun diye. Bunlara dediler, duruyorlar. Yarın öbür gün iktidarın ayağının altından halıyı ilk bunlar çekerler. Çünkü bunların patronları MI6'te, CIA'de, Mossad'da. Bunlar onların adamı. Hala bugün Atatürk'e bunları söyleyen bu ahlaksızlar, bu namussuzlar, bu alçaklar Ne hükümetin adamı olabilirler, ne bu milletin insanı olabilirler. Hiçbir şey olamazlar. Bunların sahipleri belli. Biz de buradayız. Bizim bildiklerimiz bu kadar. Başka bildiklerimiz de var ama esas bundan sonra işi tarihçilere bırakalım. Tarihçiler açsınlar bu dosyaları. Atatürk'ün nasıl bir geçmişi vardı? Bilinmeyen ne kahramanlıkları vardı? Nasıl dövüşe dövüşe tırnaklarıyla geldi? Çıkartsınlar. Halkımız da bilsin, herkes de bilsin. İyi günler efendim.